Niye ağlıyorsun?
Çünkü ben
Mor kar mı istiyorsun? Mor kar yok anneciğim, beyaz olur kar.
Anne. Anne.
Anneciğim mor kar diye bir şey yok, beyaz var.
Anne.
Efendim?
Çünkü ben
He?
mor.
Mor kar. Mor kar yağsın istiyorsun değil mi?
Evet.
Anneciğim mor kar yağmaz. Kar beyaz olur. Al. Bak. Anneciğim mor kar yok. <laughs> Beracığım mor kar yağdıramam. Kar beyaz olur, mor olmaz. Hadi, hadi gidelim. Gel kapının önünde biraz kardan adam yapalım. Olur mu? Gel hadi. Gel babayı da çağıralım. Mor kar istiyormuş. Çok komiksin Bera ya. Çok karanlık Bera.
Ben çok korkuyorum.
Neden korkuyorsun anneciğim? Ha?
Abinin kar yağmış.
Evet, kar yağmış.